Paskalya yani Diriliş Bayramı'ndan bir önceki pazar gününe denk gelen Palmiye Pazarı, İsa Mesih'in Yeruşalim'e girişinin anıldığı gündür. Palmiye Pazarı, İsa Mesih'in ele verildiği, yargılandığı ve çarmıha gerildiği Elem Haftası'nın, Paskalya Haftası'nın ilk günüdür. İsa Mesih, Yahuda İskaryot tarafından ele verileceği, sonrasında da yargılanıp ölüm cezasına çarptırılacağı Yeruşalim kentine bir sıpa üzerinde girmişti. İsa Mesih yol boyunca ilerlerken halkın bir kısmı giysilerini, bazıları da ağaçlardan kestikleri dalları yola sermiştir. Öğrencilerinden oluşan kalabalığın tümü görmüş oldukları bütün mucizelerden ötürü sevinç içinde yüksek sesle Tanrı'yı övmüştür. Bu özel gün kiliselerde ilahiler söylenerek ve konuyla ilgili vaazlar dinlenerek anılır. Bazı kiliselerde Yeruşalim'e giriş canlandırılır ve cemaat bulunabilirse palmiye dalları sallayarak canlandırmaya katılır. Kutlamalarında zaferi simgeleyen palmiye dallarının kullanıldığı Palmiye Pazarı'nın günü her yıl değişmekle birlikte Mart ve Nisan arasında bir tarihe denk gelir.